Tirebolu 42 çay. Seçkin marketler ve www.tireboluçay.com'da. Herkese bizden çay.
Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla karşınızdayız. Gündemimizde Galatasaray var. Galatasaray'ın gündemi tamamen Eintracht Frankfurt maçına odaklandı. Bu maç Şampiyonlar Ligi'ndeki ilk karşılaşma ve Galatasaray iyi bir başlangıç yapmak istiyor. Çünkü Almanya hepinizin de bildiği gibi bizim için bir deplasman değil. Hatta imkan olsa stadın tamamını Türkler doldurabilecek kadar taraftarımızın olduğu, kitlemizin olduğu bir yer olduğunu vurgulamamız gerekiyor. Evet, yani Eintracht Frankfurt Bayer Leverkusen karşısında 3-1 mağlup oldu. Tamam, bu tarafı tamam ama sonuç itibariyle bir Alman takımı ve üstelik de Avrupa Kupalarında başarılı olan bir takımdan bahsediyoruz. Dolayısıyla dikkatli olmak lazım. Biz Galatasaray tarafına bugün biraz bakacağız. Sonrasında Eintracht Frankfurt'u da yarın ya da Perşembe günü analiz ederiz. Öncelikle şunu söyleyelim. Eintracht Frankfurt Galatasaray maçının hakemi İtalyan Marco Guida oldu. Bunu söylememiz gerekiyor. Daha önce 2023 yılında Olimpia Ljubljana ile oynanan maçı yönetmişti ve Torreira'ya kırmızı kart göstermişti. Icardi'nin golüyle de Galatasaray karşılaşmayı 1-0 kazanmıştı. Hemen devam edelim bu konuya. Galatasaray Başkanı Dursun Özbek primle ilgili sürpriz açıklamalar yaptı. Sürpriz diyorum, henüz böyle bir durum beklenmiyordu ama açıklama geldi. Şöyle söylüyor Dursun Özbek ve tabii ki yönetim kararını da söylememiz lazım. Diyor ki bu noktadan sonra Şampiyonlar Ligi'nde kazanılan maçların priminin yarısı, gelen parasının yarısı, beraberliğinde keza aynı şekilde yarısı futbolculara prim olarak dağıtılacak diyor. Devler Ligi'nden bahsediyoruz. Ve bu bütün maçlar için geçerli olduğu bilgisini de sizlerle paylaşalım. Mesela galibiyette 2.1 milyon euro geliyor. Bunun 1.50'sini Galatasaray oyunculara dağıtacak. Beraberlikte de 700 bin euro geliyor. Onun da yarısı 350 bin euro. Yani bir anlamda şöyle söylememiz lazım. Galatasaray yönetimi futbolculara kazan kazan yöntemini sunmuş, öyle görünüyor. Hemen bunu söyleyebiliriz. Yine bununla ilgili devam edelim. Eintracht Frankfurt maçı ile ilgili Mario Götze henüz sakatlığı atlatamadığı için 33 yaşındaki oyuncu bu maçta muhtemelen oynamayacak. Yani henüz daha tam olarak hazır olmadığı için bunu söylememiz gerekiyor. Bunun dışında şunu da vurgulayalım. Mihail Zetterer ki şöyle söylememiz lazım. Kao Santos'tan kaleyi de aldı. Asıl kaleci. Kao Santos Türkiye'de gerçekten çok etkili bir performans sergilemiş ve bizim takımlarımızın transfer listesine girmişti. Onu söylememiz gerekiyor. Şöyle söyleyelim, diyor ki Bundesliga oyuncularından ne daha az ne daha fazla saygı duyuyorum diyor. Kime? Osimhen'e. Yani Osimhen'e bir anlamda mesaj gönderiyor. Senin gibi oyuncular zaten Bundesliga'da var. Ben onlara karşı oynuyorum ve oynadığım performansı aynı şekilde göstereceğim. Sen benim için değerli bir oyuncusun. Evet ama Bundesliga'daki oyuncular kadar değerlisin demeye getirmiş. Bakalım bu düelloda kim önde olacak? Kao Santos Galatasaray'ın gündemindeki kalecilerden bir tanesiydi. Şimdi yedek sırasında oturuyor. Michy Batshuayi Fenerbahçe'den sonra Galatasaray'a geçmiş. Galatasaray'da forma giymişti. O da yedek sıralarında oturuyor ama her an Galatasaray'a karşı da oynayabilir. Ve belki de bizim için en önemlisi dikkat etmemiz gereken oyuncu noktasına gelen Can Uzun. Can Uzun çok formda. Bu sezona 3 gol 2 asistle başladı milli oyuncu. Ve 10 numara olarak Eintracht Frankfurt'un kozu gibi görünüyor. Çok dikkat etmek gerekiyor. Bu arada çirkin ve kötü tezahürat nedeniyle Eyüpspor maçında yaşanan olaylar Galatasaray'ı PFDK'ya sürükledi. Bunu da not olarak hemen ekleyelim. Ve devam edelim. Tabii kadroyla ilgili neler olacak onlardan biraz bahsedelim size. Şimdi beklentilerimiz var. Tabii şu an belki daha erken diyeceksiniz ama beklentilerimiz şöyle. Şalai'nin yerine Wilfried Singo'nun oynama olasılığının yüksek olduğunu söyleyebiliriz. Lemina'nın da Gabriel Sara'nın yerine oynayacağını söyleyebiliriz. Tabii bence Icardi oynamayacak. Yani birçok yerde oynayacak diye konuşuluyor. Eğer Osimhen işte %10'luk bir risk olsa bile düşünmem diyor Okan Buruk. Eğer Osimhen oynayabilecek sağlıktaysa Icardi kenarda bekler, Osimhen oynar. Şimdi bu şartlar altında Barış Alper ne olacak diye düşünülebilir. Onunla ilgili de şöyle bir görüşüm var, düşüncem var. Alınmış bir henüz daha çok erken olduğu için bir şey söyleyemeyiz ama ben şöyle bir durum ortaya çıkacağını düşünüyorum. Normal şartlarda Leroy Sané'nin kenara çekilmesi, Yunus ve Barış Alper'in birer Kanatta. Önlerinde de Osimhen'in olacağı bir ortam. Belki İlkay'la Lemina, Torreira, İlkay şeklinde bir orta alan kurgusu olabilir diye düşünülebilir. Ama ben şöyle düşünüyorum. Leroy Sané'yi Almanya'da oynanacak olması nedeniyle maç ve bir Bayern Münih efsanesi demeyelim de önemli oyuncusu olduğu için de orada kullanmaya çalışacak. Hem ligi bilen hem oradaki maçları yaşamış bir oyuncu olarak. Şöyle yapabilir ki beklentim bu doğrultuda. Eğer Osimhen oynayacaksa bir tarafta Yunus, bir tarafta Barış Alper, diğer tarafta Leroy Sane, forvet arkasında Yunus Bilu bir kadro, Lemina, Torreira, savunmada da Şalai'nin yerine Wilfried Singo'lu bir kadro bekliyorum. Biraz daha zamanımız var. Onu da netleşince söyleyeceğiz size. Bunu da söyleyelim. Barış Alper deyince onunla ilgili de bir bilgi var. Onu sizlerle paylaşmak istiyorum. Şimdi Dursun Özbek ve yönetim Barış Alper'e bir teklifte bulunuyor. Teklifin bir bölümü cazip, diğer bölümü belki Barış Alper için düşündürücü. Diyor ki menajerini değiştirirsen, yani bu şartımızla değiştirirsen 5 milyon euro maaşla yola devam edeceğiz diyor. 5 milyon euro maaşla yola devam edeceğiz ki Barış Alper bu sezon 3 maçta 3 gol 3 asistle oynadı. Mükemmel bir performansı var. Hani son maç Eyüp maçının dönmesinde çok net bir etkisi ve katkısı var. Onu da vurgulamamız lazım. Menajerini değiştir, gel 5 milyon euro sözleşmeyi imzala diyor. Ama bu arada dün de söylemiştim, onu izlemeye Premier Lig'den iki kulübün geleceğini de net bir şekilde vurgulamamız lazım. Bir istatistik var, bir istatistik verelim, sonra da Galatasaray pişmanlığı diyeceğimiz haberi sizlerle paylaşalım. İstatistik 1987-88'den bu yana o dönemde iki kez yapılan 6'da 6 bu sezonda tekrarlanabilir duruma geldi. Konyaspor'u Galatasaray mağlup ederse rekorunu egale edecek. Yani üçüncü kez sezon başlangıcını 6'da 6 ile yapmış olacak ki bu da gerçekten önemli bir başarı olacaktır diye düşünenlerdenim. Şimdi gelelim Daily Mail'in haberine. Daily Mail'in haberi. Senne Lammens'ten bahsedelim. Biliyorsunuz oyuncu Galatasaray'la ilgili geldi geliyor kaleci transferi derken Premier Lig'e gitmişti. Abisi Tom'un açıklamaları var. Diyor ki Sene belki de Şampiyonlar Ligi'nde fark yaratabilirdi. Niçin? Galatasaray'a gitseydi diyor. Yani bu noktada olsaydı fark yaratabilirdi.
Galatasaray yaz başından itibaren masadaydı diyor. Görüşmelerin devam ettiğini söylüyor ki zaten bunu biliyoruz. Daily Mail'de haberleştirmiş. Nereden biliyoruz? Yani bir pişmanlık olmuş. Yani keşke Galatasaray'a gitseydik diye düşünmüş abisi. Bunu zaten şuradan da biliyorduk biraz. Pişmanlığı değil de oyuncunun Galatasaray'a olan ilgisini Okan Buruk da bir canlı yayında net bir şekilde bunu açıklamıştı. Evet, genel anlamda şöyle bir Galatasaray'ın son 24 saatini sizlerle paylaşmaya çalıştım. Bu noktada aldığımız istihbaratları sizlerle paylaştım. Beni izleyip dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Unutmadan söylüyoruz, abone olmayı unutmuyoruz ve bu arada da yarın ya da en geç Perşembe günü Eintracht Frankfurt maçının analizleriyle karşınızda olacağım. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.